Aa, anne baksana yolda ben tavşan gördüm. Tavşan çok tatlıdır. Ben merhaba tavşan. Şimdi sana Almanya'da geçireceğim bir günü anlatacağım. Almanya'yı çok tatlı bir şey gördüm. Aa anne ara, arabayı yavaş sürüyorum. Tavşanı konuşuyorum anne. Anne çok hızlı sürüyorsun arabayı anne. Düşeceğim bak. Aa!
Aa, kızım. Gir hemen içeri, gir hemen. İyi misin şimdi?
Ya anne hastaneye gidiyorum. Hastanede doktora anlatacağım daha çok şey var. Nasıl düştüm, ne, niye düştüm, ne, nasıl düştüm, niye düştüm, neden düştüm. Her şeyi anlatmam lazım. Hadi hadi hadi.
Kızım zaten Salih teyzen için hastaneye gideceğiz. Sen de o sırada istersen hastaneye girersin.
Anne beni hastaneye gitmem çok şey. Beni devlet hastanesine götürmelisiniz. Hatta özel hastaneye götürmelisiniz.
Neden kızım?
Anne çünkü ben bir kaza geçirdim. Bu kazada çok yaralandım. Bakar mısın? Kolumda çizik var.
Maşallah kızım ya. Hadi gidelim artık eve. Eymon, sen bu aralar bir tuhafsın inan bana. İyi misin?
Ama sen, ama sen asla değişmedin canım. Her, her zamanki gibi, her, sen her zamanki gibi çok güzelsin.
Su alıp gel istersen hayatım. Sağ ol. Su alıp gel istersen aşkım. Su alıp gel istersen.
<laughs> Tamam, ben gideyim.
Tamam git. Eymon! Eymon! Ay bakarken düştüm. Eymon!
Bak şimdi teyze. Sana anlatıyorum, sen normalce konuşuyorsun. Teyze.
Ah! Bu bizim gavur Eymon'la karısı Elin değil mi?
Dur teyze. Ya nerede ya?
Değildir değil mi? Değildir, değil.
Değil değil. Bak teyze teyze. Bak yüzün akmış.
Ay efendim. Ay nasıl karıştı çok.
İşte başardım teyze. Hep böyle konuşacaksın bak. Benim gibi bak.
Kızım bu gerçekten galiba bizim gavur e, Eymon'la karısı Elon. Haydi gel. Bakalım bir düşmüş gibiler.
Ya sen neyin emosundan karısı el, elinden bahsediyorsun ya?
Kızım, babon, babon. Babonla karısı.
Benim babam yok ki. Benim babam Almanya'da öldü.
Kızım.
Hatırladım.
Senin...
Sonunda en son hafızamda bazı şeyler kaydetmişim ve uydurduğum hikayeleri kaydetmişim.
Ay hadi yürü yürü hadi bakalım şuna. Ay öldüler mi, yaşasın. Ay, ay. Bir saniye, ölürlerse üzülürüz. Bir saniye.
Elin teyze.
Kız çok kötüyüm.
Elin teyze yaşıyor musun söyle hemen. Yaşamıyorsan, e, Orhan teyze yaşam, yaşıyorsan e, üzüleceğim.
Yaşıyorum kızım. Yaşıyorum kızım. Çok... Aa, neyse çok kötü durumdayım yavrum. <laughs> Kocam düştü. Ben de onun peşinden yanlışlıkla düştüm. İnan bana.
Ay baba, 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 baba. İyi misin? Vay kötüysen lütfen bana söyle lütfen.
Ay hastaneye arayayım. Alo yüz on iki ambulans. Merhabalar efendim. Nasıl yardımcı olabiliriz? E, hemen adresi veriyorum. Hayal Dünyası, Masal Dünyası kana, e, sokağı.
Evet. Ya sen çok yavaş söylüyorsun bak, ben söyleyebilirim. Hayal Dünyası, Masal Dünyası abone ol, e, like at, yorum yaz.
Ka, e, sokağı.
Durumları nasıl doktor hanım?
İyi değil. Stabil.
Ne zaman görebiliriz?
Ee, üç ay sonra görebilirsin.
Ne? Bir dakika.
Karantinada kalmaları lazım. Bir yaşları ona bunu gerektiriyor. Arkadaşlar müzik de çok güzel değil mi? Ay oradan tebessüm geldi.
Nasıl bir doktorsun sen? Acaba nasıllar? Bakacağım ki haberin olmadan.
Bakamazsın çünkü karantinadasın. Sen de karantina. Benim ayakkabım yeni. Birazcık daha çek.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen ezik eziklerim. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım, hangimiz platonik? Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın. Ateşi çok, sana bir arıza lazım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım, hangimiz platonik? Ya iyi misiniz çocuklar? Karantinaya geçip geldik ya. Ne kadar iyiyiz.
Ece teyze öldün değil mi? Babamın omzu kırılmış.
Ah, boynu bir kere, onun omzu değil.
Ay bak. Omzu burada.
Çok üzülmüş olmalılar. Allah'ım yarabbim ne yapacağız kız?
Annemi arayalım.
Hayır annen ölür. Ay kafam koptu. Bir saniye, bir saniye. Gülme. Bir saniye, gerçekten özür dilerim. İki dakika sen şunu tutar mısın şunu?
Doktor.
Dur devam ediyor şu an.
Doktor sana karantinaya girme dememiş miydi?
Kafamla ne alakası var kızım?
Çünkü yani böyle.
Ha tamam taktım. Olsun varsın. Tamam şimdi eğer biz seni anana haber verirsek eğer anan şimdi kalpten gider. Kardeşlerin ağlamaya girer. O yüzden biz kendimiz halletmeliyiz.
Ee, çok geç kaldım ben ar- aradım bile annemi. Geliyorlar.
Ne? Ay annem bayılacak kesin burada.
Yani her teyze ya ben çok mutluyum. Mesela babam öldü diye veya Elim teyze.
Sen nasıl bir insansın? Hadi o zaman onları atalım. Aa! Hayır ya, aşağı atalım gel.
Ciddi misin?
Kendileri düşer zaten onlar. Boş ver hadi yürü yürü yürü. Yok boş ver kız, üstlerine zıplayak. Bizim bize yaptıklarının bedelini ödeyelim.
Babiş.
Bedelini ödedim.
Seni böyle sanmamıştım ben. Ne yapıyorsun teyze?
Ay dur hayır ben hemen bacağım kırılacak zaten kesin olur. Hey ya kudo.
Geldim kızım.
Senin bacağın ne yaşıyor şu anda?
Boş ver, benim bacağımı boş ver. Şimdi devam edelim. Ay beyefendi elo. Ay, kafam ters döndürmüşsün. Sen nasıl yiyeceksin?
E ben bunu
Ya, kızım beni affet. Size çok hakaretler ettim kızım. Aa.
affetmiyorum.
Aa! Nasıl affetmezsin? Babanla ben gerçekten üzgünüz. Biz cezamızı aldık kızım. Affet bizi.
Bu ne teyze? Aman elini teyze.
Kızım. Ne?
Bu kafandaki.
O çizik kızım.
Ay başlarım sen çizine. Git al.
Elini yine fırlattılar. Aldatıldı, aldatıldı. <laughs> Tamam, eli yine gitmiş oldu yani. Olay olarak bir saniye.
Dur. Dur babamı da fırlatayım. Sen çok uzun. Ayol teyze baş başa kaldık kız.
Kız bugün sen benimle mi kalsan acaba, geceleriz belki.
Ama gezilemek benim göz sağlığım için zararlı.
Ay aman be kalma. Allah'ım yarabbim.
Çok konuşmamın nedeni.
Seni gidi hınzır kedi. Pissin galiba. Anlayamadım sanma, sen kötü bir insansın teyze. Benim en sevdiğim teyzem tabii ki de Beka teyzem. Uuu. Ay özür dilerim, tablete vurdum. Neyse. Sen özür. Özür. <laughs> Anne senin suçun işte.
<laughs>
Babamı hep çok üzdün.
Ya kızım sen beni suçlayamazsın. Yani benim suçum değil çünkü onlar Ellen teyzenizle balkon yiyecekler.
Ben de üzdüm. Hem bunun suçlusu biz de değiliz ki, teyzenle, teyzenizle Ceyla. Onlar onları e, hastanede stabil durumdaylarken asmışlar yani. Ne yapabilirim?
Hayır ne alaka?
Karakoldan gelecekler biraz sonra.
O, ne, ne alaka? Sen onu neden suçluyorsun ki? Senin suçun, onu çok üzdün. Onlar kendilerini attılar belki de balkona.
Ne alakası var kızım? Öyle şeyler yapacak insanlar değiller onlar.
Çok üzdün onları anne. Gel. Gel Cemre gidiyoruz.
Kızlar, küçük olduğunuz için anlamanızı beklemiyorum.
Biz peki biz büyüdük ama biz, biz anlay anlay.
Kızım ben ne yaptım Allah aşkına ya?
Üzdün babamızı. Senin yüzünden şu anda baba.
Ne alaka? Durumu çok kötü, yoğun bakımda.
Ben o zaman hastayı görmeye gidiyorum. Gel.
Yoğun bakımda diyorum kızım. Of, kimse anlamayacak.
Herkes gittiğine göre ben de annemle kalacağım.
Gel kızım.
Ne?
Baba, efendim.
Senin suçun ne ki?
Benim suçum yok tatlım. Hatta
Senin suçun ne ya?
of kızım boş ver.
Ay, ay, ay.
Ceylacığım, polisler gelecekmiş anneciğim.
Benim yaşım çok küçük olduğu için beni...
Kızım yirmi sekiz yaşındasın.
Ama teyzeme göre benim yaşım çok küçük. Bu yüzden beni içeri almadılar ama teyzemi içeri aldılar.
Ne?
Kötü teyzene mi attın?
Evet.
<sighs> Gidiyorum. Yürü sen de hemen düş önüme.
Ya ne var ki? Karakola mı gidiyoruz? Ay ben, ben o, o karakolun siyah yerlerini hiç daha göremem.
Gelme gelme aman diğer kardeşlerine de haber ver. Gelecek olan gelsin.
Ya sen benim bana e, boş ver.
Hadi yürü kızım. Düş önüme dedim sana.
Hayır.
Yürü dedim.
Senin suçlu olduğunu düşünüyorum. düşünüyorum. Ay iyi. Sana da fazla bayılmıyorum.
Yürü yürü. Hadi hemen hapise. Vırey vırey benim yeğenim satmış beni hapise düşmüşüm da. Benim yeğenim satmış beni hapise düşmüşüm da da. Hep beraber hapise düşmüşüm da. Hapise düşmüşüm da. Hapise düşmüşüm da. Mapusumda yaşıyorum. Hapise düşmüşüm ya.
Beni satmış da.
Yanım beni satmış da, yanım beni satmış da. Hep beraber yanım beni satmış da, yanım beni satmış da. Yeter be kadın, bir susmadın. Ben de senin gibi bir insanım ama hapistayız, susacaksın. Aa!
Beş
ay sonra. Bugün hastaneden çıkacaklar nihayet ve sizin de suçlamalarınız son verir diye düşünüyorum.
Yani ben hala teyzemi suçluyorum ama neyse.
Beni hapise tıktıran sen değil miydin? Daha yeni çıktım. Makyajlarımı yaptım. Geldim o gazabetleri girmeye. Ay.
Sen.
Kim? Ben mi?
Teyze.
Evet.
Ama anne seni ilgilenmiyorum ya. Benim daha e, pilates kursum var senden daha güzel. Pilates yapıyorum.
Of kızım aman be senin pilatesinizde de ben yoga gibi.
Ay, Ay benim belim ay çok kötü.
Dur hayatım hayatım daha yeni toparladık dur. Merhaba.
Aa kız yardım edin bakayım babanıza. Sen git Ceylin.
Haydi.
Sen git Ceylin. Ya Ceren sen gitsene abla.
Gitmiyorum.
Ya sen babamın yanında değil miydin?
Babamın yanında değilim, ben annemin yanındaydım. Siz üçünüz sarı kafalılar. Siz babamın yanındaydınız. Hadi yürüyün gidin oraya.
Ne? Öyle olsun ama. Biz sarı kafalı değiliz.
Tamam kızlar boş verin. Geçmiş olsun. Ama bizim sizin için üzülmemizi beklemeyin. Şimdi gidiyoruz. Görüşürüz.
Bu yaptığın çok kaba bir şey.
Senin kadar kaba olamam.
Sen bana kaba diyemezsin çünkü ben senin...
Şaka yapmayı kes, tamam mı? Şimdi ben çocuklarımı alıp eve gidiyorum.
Ben sevgili Elin'imle birlikte mutlu mutlu yaşarız.
Gidin ve çocuklarıma bir daha yaklaşmanı istemiyorum.
Gelin kızlar birlikte gidelim.
Yaklaşma dedim çocuklarıma.
Bizim evde kalalım.
Ya Salih teyze ne alaka ya? Ablacığım gel sen Allah aşkına.
Gel. Sen git Ceren. Sen bizden değilsin.
Kardeşlerim neredeyse ben oraya gitmeyeceğim tabii.
Ay ben de annemden olayım ya.
Annem.
Herkes suç açtım. Birazcık da anneme, birazcık da babama suç açtım.
Of. <laughs> Akşam olunca.
Eee. Oo. Oo anneciğim neden ağlıyorsun?
Kızım.
Yoksa farklı bir olay var mı? Var. Ben, bana hemen anlat. Ben herkese anlatırım. Bak vallahi gıybetini bir çıkartırım. Bir daha.
Kızım olayları bilmiyormuş gibi davranmayı keser misin? Uyumak istiyorum. <laughs>
Uyu anne ya, ağlıyorsun sen.
Of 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 abla. Bizim şu kızlar nerede? Onlara sataşmam gerekiyor ama sataşamıyorum. Neden? Çünkü yoklar.
Sen sen gel bana sataş ya. Sen gel bana sataş.
Hı,
Sen sen bana sataş mı?
hı, saçını başını yolarım senin.
Bu çok ağır oldu. Ben saçlarımı tararken ne kadar zaman veriyorum biliyor musun sen?
Bilemem ki, bilemem ki. Ben Saliha teyzemle beraber dedikodu yapacağım.
Hayır, Salih teyze benim.
Saliha teyzeyle ben dedikodu yapacağım.
Hayır ben.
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 Ben. Ya ben.
Ya ben diyorum.
Kızım rahat bırakın beni. Benim canım belki uyumak istiyor. Size...
Ama sen benimle dedikodu yapmışsın.
Ben kiminle dedikodu yapacağıma kendim karar veririm. Uyuyacağım şimdi. Yat. Anneniz bu durumdayken bir de hala dedikodu düşünüyorsunuz. Gel kardeşim.
<laughs>
Sen niye ağlıyorsun kızım?
Hani sen anneniz bu durumdayken dedin ya. Ben de bu duruma düşeyim sen benim. Gel dedikodu yap.
Hı? Kızım sen nasıl bir insansın? Allah'ım yarabbim.
Ay o makyajıma bakıyordum ya. Aa siz de abarttınız ayol.
Ceren, sen de çık git şuradan bir temizlik falan yap.
Ya sen beni hizmetçi olarak mı görüyorsun gözünde?
Bunlar nasıl insanlar yetiştirdin sen? Siz de yürüyün çıkın evden. Babanızın yanına gidersiniz. Gidin çık. Defolun. Defolun. Ay, gel kardeşim.
<laughs> Çok kötü, başım çok ağrıyor.
Dur kardeşim tamam dur. Kim bir bardak daha meyve suyu ister kızlar?
Ben. Günün şarkısı. Çok sıkıldım her şeyden. Hiç zevk almaz oldum.
Kaçtım kaçtım yarıldım.
Hep aşklardan vuruldum. Tik, küt küt tık tık atıyor kalbim koşuyor hızlı hızlı. Senin için deli gibi tik
Tik tak tik tak uslanmıyor bir türlü.
Küt küt tık tık koşuyor hızlı hızlı.
Atıyor kalbim Senin için
deli gibi tik tak tik tak bir türlü.
uslanmıyor
Bay bay.